FNSS tarafından üretilen 3 adet özel operasyonlar aracı Pars 6x6 Savunma Sanayi Başkanlığı'na teslim edildi. Konya'da faaliyet yürüten Aselsan Konya Silah Sistemleri Fabrikası düzenlenen törenle Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından açılışı gerçekleştirildi. TUSAŞ tarafından modernize edilen 11. C-130 uçağı Türk Hava Kuvvetleri'ne teslim edildi. Pakistan Milgem Korvet Projesi kapsamında inşa edilen 3. gemi, İstanbul Tersane Komutanlığı'nda düzenlenen törenle denize indirildi. Son montaj hattına giren Milli Muharip Uçak için tören düzenlendi ve görüntüleri ilk kez yayınlandı. TÜBİTAK Bilgem tarafından Jandarma Genel Komutanlığı için geliştirilen Jandarma Araca Monte Milli Lazer Sistemi'nin tanıtımı yapıldı. TUSAŞ iki Atak helikopterini daha Filipinlere teslim etti. Aselsan Sivas Hassas Optik'in 2014 yılındaki kuruluşundan bugüne kurucu genel müdürü olarak hizmet veren Murat Şahin'in görev süresini tamamladı. Milli Muharip Uçak'ta kullanılacak görev bilgisayarı TÜBİTAK Bilgem tarafından başarıyla üretildi ve TUSAŞ'a teslim edildi. Türkiye ile Özbekistan arasında askeri işbirliği anlaşmaları imzalandı. Aselsan tarafından geliştirilen Aslan İKA, test ve değerlendirme için birer adet Emniyet Genel Müdürlüğü ve Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edildi. STM tarafından kurulan Türkiye'nin teknoloji odaklı ilk düşünce merkezi STM Think Tank 5 yaşına girdi.